Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size mahalleyi tanıtacağım. Ben bugün yeniyim. İlk videomu çekiyorum. Burası bizim ünlü çukurumuz.
Evet arkadaşlar, içinde ne ararsanız var.
Arkadaşlar şurada toplarımız dolu.
Dur arkadaşlar, ben size hemen göstereyim. Birkaç top. Evet arkadaşlar. Buradaki topu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu daha yeni kaçırdık. Bunu daha yeni kaçırdık arkadaşlar. Biz videomuza devam edelim.
Arkadaşlar burası eskiden bir e, tarlaydı. Ama şimdi gördüğünüz gibi bir yani şey, bu bizim boş kapı.
Emirkan.
Ne ararsan vardır. İçinde dolu toplarımız sekiz tane ve alamıyoruz.
Evet arkadaşlar, göstereyim. Göstermiyor.
Evet arkadaşlar. Şurası bize bağıran dede. Bisikletle onların kapısının önünden geçiyoruz diye bize sopa, sopalarla çıkıyorlar. Bizi kovalıyorlar. Sonra bizi geçtirmiyorlar. Şurası bizim şeftali ağacı ama bu yaz çıkarmadı.
Emirkan.
Şurası erik ağacı. Topladık bitirdik biz o ağacı. Şimdi e, videomuzu bitirme bitiriyoruz. Görüşürüz. Üye olmayı unutmayınız.